Ortalık yine karışacak gibi görünüyor. Galatasaray'ın deplasmanda Gaziantep F K'yı bir sıfır yendiği maçta sarı kart gören ve cezalı duruma düşen Abdülkerim Bardakcı bilinçli kart görmesi nedeniyle Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu'na sevk edildi. P F D K'dan yapılan açıklamada Abdülkerim Bardakçı'nın aynı maçtaki bilinçli kart görmesi nedeniyle futbol disiplin talimatının otuz yedinci maddesi uyarınca P F D K'ya sevkine karar verilmiştir ifadelerine yer verildi. Abdülkerim Bardakcı futbol disiplin talimatının otuz yedinci maddesi uyarınca P F D K'ya sevk edildi. Talimattaki otuz yedinci maddeye göre milli futbolcu iki maç men cezası alabilir. Bilindiği üzere iki bin yirmi yılında Gaziantep F K ile Fenerbahçe arasında oynanan lig karşılaşmasının son anlarında ikinci sarı kart görerek kırmızı kartla oyun dışı kalan Vedat Muriç de benzer bir şekilde P F K'ya sevk edilmiş ancak Kosovalı Yıldız ceza almamıştı. Sizce Abdülkerim Bardakcı ceza alır mı? Yorumlarda belirtin lütfen.